Bostancı sahilinden herkese selam. İki gün önce İzmir'de Stork Camper'ın yaratıcısı, tasarımcısı Taner'le beraberdik. Fakat çok kalabalıktı. Bir video çekemedik. Bunun önce bir karavan fuarında tanışmıştık. Orada hızlı bir video çekmiştik. Nihayet böyle rahat rahat bir yerde buluşalım ve bize bu ürünü anlat istedim. Ve daha da güzel bir aracın üzerinde çok daha güzel yakışmış çünkü. Ben fazla konuşmayacağım.
Teşekkür ederim.
Taner, sen bize ihtiyacımız olan her şeyi anlatırsın zaten.
Tamam. Merhaba, ben Taner Palamutçu, e, iç mimarım. Stork Camper'ın kurucusu ve tasarımcısıyım. Bu videoda e, sosyal medyada farklı araçlara Stork Camper'ı e, montajladık, fotoğrafladık ve insanlarla paylaştık. Ama farklı araçlarda da olabildiğince göstermek istiyoruz. Bu sefer de Isuzu D-Max'in yeni kasasında Stork Camper'la birlikte sizinle paylaşmak istedik görüntülerini. Tabii biz de kullandıkça pick-up'ların, yani işimiz gereği birçok pick-up kullanıp birçok e, pick-up'a da Stork Camper'ı montajlıyoruz. Bu sırada kullandıkça da kabinle birlikte artıları, avantajları, dezavantajları gibi şeyleri hissediyoruz ve bunları da paylaşmak istiyoruz. Giderek de farklı modellerle de paylaştıkça sizlere iletiriz. Şimdi bugün Isuzu D-Max ile ilgili paylaştığımız videoda şunlardan bahsetmek istiyorum. İşte her araçta farklı ölçüler olduğu için ama bizim kabinimiz her araca uyabilir olduğu için kimisinde kupayla e, bizim bu üst kısım arasındaki boşlukta farklılık oluyor. Kimisinde burada bir ufak bir farklılık oluyor. Kimisinde kasanın altında farklılıklar oluyor gibi ufak tefek farklılıklarla birlikte bütün pick-up'lara uyuyor. Burada da biz tabii her marka araçta göstermeye çalışıyoruz. Isuzu'da da gayet uyumlu oldu. Buradaki boşluğumuz, buradaki boşluğumuz, bu çok fazla yükselmediği için rüzgar konusunda hala çok avantajımız var yüksek hızlarda, e, aerodinamik ve yakıt sarfiyatında. Araçla tabii biz de test ederken şunları fark ettik. Hatta İzmir'deki fuara da iki araç gittik. Diğer araçta mesela on bir litreyken bunda dokuz litre gibi bir yakıt tasarrufu sağlıyor. Biz de kabinle olmasına rağmen böyle bir avantaj sağladı. Ee, onun haricinde kasa ile birlikte uyumu da istediğimizi yakaladı. Estetik görüntüyü bozmayacak bir şekilde konumlandırabiliyoruz. Arka kasadan yine çok fazla çıkmadan şuradaki gibi bir dışarı taşmayla sağlayabiliyoruz. Görüntüyü de bozmuyor. Hatta yeni yaptığımız kabinlerde de buradaki gibi değil, yine yeni tip araçların L E D stoplarıyla daha uyumlu modellerimiz var. Sosyal medyada paylaştığımız diğer videolarda da görebilirsiniz. Artık bunları da yeniliyoruz. Biz çünkü araçlar nasıl geliştirip tasarımda farklılıklar yatırıyorsa biz de onları takip etmek istiyoruz. Isuzu D-Max'te mesela altta kalan kabinle kupa arasında kalan boşluk çok fazla değil. Ee, bize de genelde sorularda hep şundan bahsetmişler. Ee, kasa kapağını sökmemiz gerekiyor mu konusu çok fazla soruldu bize. Telefonu çok fazla açıklamaya çalıştık ama burada bir kez daha açıklayayım. Kasa kapağını sökmeden de bu kabini montajlayabilirsiniz. Sökmenize gerek yok. Sadece kasa kapağını söktüğünüzde daha estetik durduğu için, aynı zamanda da plakanın okunurluğu daha rahat olduğu için biz söküyoruz. Çünkü dört tane civatayı sökmek yeterli oluyor. Zor bir işlem değil.
O zaman da daha estetik ve park ederken de e, kasa kapağının çıkıntısı olmadığı için park alanında daha rahat e, aracınızı otoparka sokup park edebiliyorsunuz. Bunun haricinde daha önceki videomuz olmayan merdivenimiz burada var. Bu çıkarıp alta koyup yani kendisinden kilitlidir. Ve ikinci konu olarak da Stork Camper'ın kamptaki kurulumu nasıldır ondan bahsetmek istiyorum. Bu belki biraz kısa bir video olacak çünkü kurulumumuz çok hızlı. İki konsept var. Birisi kısa süreli kamplarda hemen kurulayım, keyfime bakayım. İkincisi ise hani bir iki üç gün kalacağım, dış mutfak ünitesinde kurayım gibi iki senaryo halinde anlatacağım. Birinci senaryoyu şöyle anlatabilirim. Kamp alanına gittiniz, aracınızı park ettiniz. Önce buradaki gergi kilitlerimizi açıyoruz. Bir tane sağda, bir tane solda. Ee, daha sonra kapağımızı açıyoruz. Şu anda merdiveni takmadığım için bu şekilde gireceğim. Tavanı da açtığımızda şu anda kamp alanında kuruluma hazır haldeyiz. İkinci konseptimizde ise buraya bağlantı noktalarımızda dış mutfak ünitesi yapmak. Biraz da bundan bahsedeceğim. Evet, şimdi bu e, aksesuarlardan bahsetmek istiyorum. Bunlar bizim e, standart pakette verdiğimiz alüminyum bağlantı noktaları sadece olan iki tane parçamız. Normalde kabini kaldırıp araçtan bağımsız hale getirmek için kullandığımız kriko bağlantı noktalarımıza bu tip farklı aksesuarları bağlayabiliyoruz. Burada dış mutfak yapmak için bizim e, plastik başlı civatalarımız var. Bunlar kurulumu zor olan şeyler değil. Güç gerektiren veya alet gerektiren bir bağlantı da değildir. O yüzden birinci kolu taktık. İkinci kolu taktıktan sonra içerideki masa ünitemizi çıkarıp burada dış mutfak ünitesi olarak kullanabileceğiz. Evet. Şimdi e, burada masanın daha sağlam ve stabil durması için şurada görünen parçalarımız var. Bunları biz krikoyla kabini kaldırdığımızda da kullanıyoruz. Bu parçaları estetik durması için de tentinin arkasına saklıyoruz. Bir tanesini buraya, diğerini ise buraya koyduğumuzda içerideki masamız e, menteşeleri mandallı bir tiptir. Yani kolayca çıkarılabilir bir menteşedir. Bu bizim içerideki kullandığımız masa. Bunu şu şekilde koyup burasını açtığımızda Hı. Daha sonrasında plastik badyamızı buraya koyup bunu da buradan geçirip buradaki su çıkışımıza bunu takıyoruz. Daha sonrasında da şuradaki diğer plastik, e, parçalarımıza da bunu montajlıyoruz. Böylelikle dışarıda da ufak da bir olsa bu mutfak için çalışma tezgahı. Tentemiz de bu tarafta olduğu için tentenin altında, çünkü insanlar yemek yaparken ya da yemeği e, masada pişirmek için, pişirmek için hazırladıklarında masa kalabalık oluyor, yemek yiyecek yer olmuyor. Bunları açmak için tekrar bir yere koymak zorunda kalıyorlar. Burası hazırlığımız, portatif ocağımızı koyuyoruz. Su tesisatımız burada. Daha sonrasında servis masası olarak masanızı sadece yemek için tertemiz kullanabiliyorsunuz. Bu da kurulumun biraz daha uzatan ama iki gün kalacaksınız, üç gün kalacaksınız, e, size avantaj sağlayan, pratiklik sağlayan bir masa ünitesi. E, tabii biz dün festivalden geldik. Erkin de bugün yola çıkıyordu. Biraz hazırlık, ara, hazırlıksız yakalandık. Aracımızda birazcık tabii içerisinde de birazcık toz var. Tam temiz yapılmadı ama merak edenler için içerisiyle ilgili kısa bir anlatım yapabilirim. Daha detaylı incelemek isteyenler Erkin Bey yine e, bir link gönderir. Daha önceki yaptığımız videoda detaylı bir iç anlatımı vardı. Oradan izleyebilirler. E, içeride ise bu tarafımız bizim kontrol ünitesi. Yani switch panellerimizin, göstergelerimizin olduğu yerler, ısıtma sistemimizin olduğu yer. Burada dolap ünitemizin olduğu yer. Ee, oturmaların altında da ufak saklama alanlarımız var. Sağ tarafta ise daha çok mutfakla ilgili ünitelerimizin olduğu yer. Erzak dolabımız, e, buzdolabımız ve bunun üzerinde tek gözlü ocak ve evye var. Portatif tuvaletimiz ise bu tarafta. Kullanıcılar ister burada isterse dışarıya da açılır duş perdesi verebiliyoruz. Onun altında da kullanabilirler. Ürün zaten iç dış fiberglass ve yirmi milim poliüretan yalıtım var. Burada da çekmece gibi küçük ufak tefek gözlerimiz var. Aynı zamanda tavan aydınlatmalarımızı açtığımızda şurada da tavanda da iki tane saklama gözü var. İsteyene sağda ve solda veya tek tarafta cam yapıp ya da cam istemediği tarafa büyük bir depolama alanı da yapabiliyoruz. Şimdi daha önce videomuzda olmayan yeni eklediğimiz bir şeyden daha bahsedeyim. Burada motorlu bir tavan Fanı koyduk. Buradaki e, cihaz kumandayla otomatik açabiliyorsunuz. İster içeriden dışarı, ister dışarıdan içeriye e, hava sirkülasyonu yapabiliyorsunuz. Motorun hızını da ayarlayabiliyorsunuz. Ya da buraya motorsuz normal tavan hekisi de koyabiliyoruz. Yatak alanımızdan daha önce bahsetmiştim ama şöyle göstereyim. Sadece bunu çekip minderleri organize etmeniz yeterli. iki metreye bir kırk yatak alanı oluyor. Ve yattığınızdaki kullanacağınız e, ihtiyacınız, ihtiyaç duyduğunuz tulum, pijama gibi şeyleri de saklayabileceğiniz gözler var. Burada da e, çıkış vardır. Gerekirse buraya tablet veya izlemek istediğiniz bir şeyler ya da telefonunuzu depolayabileceğiniz, aynı zamanda şarj edebileceğiniz yerler var. Bu tarafta ise tek gözlü ocak ve evye var. E, bu şekilde katlanır musluklu. Burası bizim mutfak alanımız. Bu da bir ferah alan yaratıyor. Çünkü burada tavan yüksekliği iki metrenin üzerinde. Yaptığımız yeniliklerden birisi de tavanda sabitleme ayakları yaptık. Mesela tavanlı, yani yüksek rüzgarlı ya da çok yağmur yağan emniyet amaçlı buradan kolayca yine plastik başlı cıvatalarla tutturabiliyorsunuz. Bu aynı zamanda tavanın daha rigid durmasını, gazlı amortisörlerin uzun ömürlü olmasını sağlıyor. İnsanları bunları e, konaklama anında kullanmasını, açmasını tavsiye ediyoruz. Buzdolabımız burada. Bu tip erzak dolabı. Bunlar ergonomik olarak yükseklikleri hepsi uygundur. Ne fazla yüksek ne fazla alçak. Onun haricinde burada saklama gözlerimiz var. Dediğim gibi burada belki cam koymayıp buraya da yüksek bir depolama alanı yapabiliyoruz. Bu kullanıcının tercihine göre değişiyor. Bahsetmek istediğim konulardan birisi de, şimdi biz farklı araçlarda kullandık, test ettik. Yeni D-Max'te gerçekten araç kabinimiz araç üzerinde gayet estetik durdu. Ve e, biraz da kullandıkça biz de tecrübe ettik. Yoldaki kullanışı, sürüş dinamiği, e, işte bir dokuz olması acaba zayıf mı olur ama torku yüksek, güçlü. Bir kere şu avantajını fark ettik. Yani birçok markada ben bunları paylaşacağım zaman içerisinde ama yeni D-Max'in yük taşıma kapasitesi çok fazla. Yani tam bin kırk tondu yanlış hatırlamıyorsam ama bir tonun üzerindeydi. E, bu da tabii bizimki gibi bir kabin taşıyan araç için aslında bizi rahatlatıyor. Çünkü araç içerisinde de dört beş kişi e, seyahat ettiğini düşünürseniz yük taşıma kapasitesinin yüksek olması aslında bayağı avantaj sağlıyor. Ve kullandıkça biraz merak edip yurt dışındaki kaynaklara da bakınca işte orada da bahsediyorlar. Fren diskleri büyümüş gibi teknik konular var ama yüklü olmasına rağmen gerçekten uzun yolda frenlemesi ya da işte adaptif hız sabitleme var. Bunlar genelde pick-up araçlar, ticari araç olduğu için hani beklemediğimiz ya da bazılarını beklediğimiz, bazılarını beklemediğimiz şeylerdi. Gerçekten konforlu olmuş. Kullanırken bize de keyif verdi. Aynı zamanda arkada bir yükün olması da aracın konforunu ayrıyetten arttırıyor. Çünkü e, zaten bizim iddialı olduğumuz nokta e, ağırlık merkezimizin önde olmasıydı. O yüzden ağırlık kadar ağırlığın nerede olduğu önemli diye çok bahsediyoruz insanlara.
Bu aracın gerçekten seyahat halinde konforlu olmasını, özellikle pick-up'lardaki arka koltuğun konforsuzluğunu ortadan kaldırıyor. Ve bu araçta da sanırım yani arka koltuk mesafesi en geniş olan araçlardan birisi. Bunlardan bahsedebilirim. Aynı zamanda tabii yenilenen tasarımı da biraz estetik, yani ticari araç gibi değil, konforlu bir şey, e, arazi aracı gibi duruyor. İçinde de onu hissediyorsunuz malzeme konusunda. Ürün geliştirmeye o kadar çok odaklandık ki sosyal medyada bazen çok hızlı yanıt veremiyoruz. Çok fazla bizden mesela montaj, demontaj videosu bekliyorlar. Hızlı hareket edemedik. Bundan dolayı da bazı bizi takip edenlerden de affına sığınıyoruz. Ama en kısa zamanda o konulara da ağırlık vereceğiz. Çünkü biz her adım atarken, her yeni kabini çıkarırken heyecanla bir şeyleri daha geliştirelim, bir şeyler daha iyi olsun. Tamamen ona fokuslanmış durumdayız. Ama zaman içerisinde biraz daha oraya da insanların aklındaki merak ettikleri e, konuları da çözmeye yönelik paylaşımlar yapacağız. Bu konuda da Erkin Bey'e de çok teşekkür ederim. Deneme tahtası da biz yani tanıyanların çoğu oradan da e, izledikten sonra bize zaten biliyoruz bazı ufak detayları soralım diye geldiler. Yani çok anlatıcı ve çok e, iyi bir video olmuştu. Erkin Bey'e tekrar teşekkür ederim.
Sağ olasın her zaman için. Görüşürüz.
Görüşürüz.